İyi günler, herkese merhaba, iyi hafta sonları. E, malum dün 10 Aralık e, Dünya İnsan Hakları Günü. E, bugün e, biraz o vesileyle insan hakları ile ilgili konuşmak e, niyetindeyim. E, biraz da bu niyetimin e, pekişmesine sebep olan e, bir konu var. E, Sayın Cumhurbaşkanı, zannederim e, Katar'dan dönüşünde... Öyle olmayabilir ama benim aklımda öyle kalmış. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesinin kararlarının uygulanmaması konusunda kendisine yöneltilen bir soruya e, biz bu kararları tanımıyoruz, e, uygulamak zorunda da değiliz mehalinde bir e, cevap vermiş. Ne yaparlarsa yapsınlar diye daha çok tabii buradaki en sıcak konu. Osman Kavala ile ilgili olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu derhal tahliye edilmesi yönündeki kararın müteaddit defalar Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi tarafından Türkiye'ye bu kararın uygulanması konusundaki ihtarlara rağmen Türkiye'nin bu konuyu hala çözmemiş olmasından kaynaklanan bir soruydu bu. Dolayısıyla yani spesifik bir konuyu dile getiriyormuş gibi görünse de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesinin kararlarının uygulanmasıyla ilgili sadece Osman Kavala değil, bildiğiniz gibi Selahattin Demirtaş kararı da uygulanmıyor. Bunun yanında uygulanmayan ve Bakanlar Komitesi önünde bekleyen başka kararlar da var. Bu vesileyle ben hem onlara değineyim hem acaba diyorum Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesinden o sistemden de çıkmak niyetinde olabilir mi? E, bu kadar sert bir tepki verdiğine göre Cumhurbaşkanı düzeyinde e, acaba Türkiye'nin böyle bir niyeti olabilir mi? Malumunuz e, İstanbul'da hazırlanıp imzalandığı için İstanbul Sözleşmesi olarak anılan kadına karşı her türlü şiddetin e, önlenmesi, bununla mücadele edilmesiyle ilgili son derece etkili e, mekanizmalar öngören ve haklı olarak savunucuları tarafından İstanbul Sözleşmesi yaşatır sloganıyla bir anlamda özetlenen İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanının tek bir imzasıyla ve basit bir Cumhurbaşkanı kararıyla çıkmış bulunuyoruz. bunun değerlendirmesini daha önce yapmıştım. Şimdi bu vesileyle tekrar uzadı, uzun uzadıya değinmek istemem. ama bir uluslararası Sözleşmeden üstelik de temel hak ve hürriyetleri de ilgilendiren bir sözleşmeden sadece cumhurbaşkanının tek bir karar imzasıyla çıkılabilmesi bana pek hukuka uygun gelmemişti. Ama bu yönde İstanbul Sözleşmesinde bir hüküm var. O hüküm biraz yanlış yorumlandı ama bu yanlış yorumu maalesef Danıştay da onayladı. Bana hala Danıştayın yanlış bir karar verdiğini. Düşündürtüyor. Benzer bir hüküm Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde de var. Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 58. maddesi sözleşmeden nasıl çekilinebileceğini, bu sözleşmenin nasıl feshedilebileceğini söylüyor. Orada da İstanbul Sözleşmesi'ndekine benzeyen bir hüküm var. Acaba diyorum İstanbul Sözleşmesi'nden sonra sıra Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne mi geldi? bu soruyu cevaplandırmak bakımından da bugün üzerinde duracağım meseleler açıklayıcı olabilir. Şimdi öncelikle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesi ne hatırlatmak isterim başlarken. bu 46. madde diyor ki şöyle bir başlığı var bu 46. maddenin metnine girmeden önce. Kararların bağlayıcılığı ve infazı diyor. Yani yerine getirilmesi. E, ve birinci e, fıkrası bu maddenin hemen şöyle bir e, ifade kullanıyor. Yüksek sözleşmeci taraflar taraf oldukları davalarda mahkemenin verdiği kesinleşmiş kararlara uymayı taahhüt ederler. Burada yüksek sözleşmeci taraflardan tabii biz söz konusu olduğumuz zaman Türkiye Cumhuriyeti e, söz Yani bu metni Türkiye Cumhuriyeti'ni koyarak okursak Türkiye Cumhuriyeti taraf olduğu davalarda mahkemenin yani hangi mahkemenin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kesinleşmiş kararlara uymaya taahhüt eder. Uymazsa e, ne olur? E, mahkemenin kararı uyulmasın diye değil, uyulsun diye veriliyor ve ilgili taraf devlet de burada Türkiye Cumhuriyeti de bu kararlara uymayı taahhüt ediyor. Şimdi mahkeme bir karar vermiş, bu karar kesinleşmişse bu kararın yerine getirilip getirilmediğini kim denetleyecek? İşte bu konuda da Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi görevli. Nitekim kararların bağlayıcılığı ve infazı başlığını taşıyan bu maddeye göre mahkemenin kesinleşen kararı infazı denetleyecek olan Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'ne gönderilir. Bakanlar Komitesi'nin önünde iki yol var. Bakanlar Komitesi eğer kendisine gönderilen kesinleşmiş mahkeme kararının infazının önünde farklı yorumlardan kaynaklanan bir takım zorluklar ortaya çıkabileceğini düşünüyorsa bu konuyu yeniden kararını daha açık bir şekilde ve buradaki sorunu gidermek üzere mahkemeye gönderebilir ya da bu konuda mahkemeye başvurabilir. Bu tabii yeniden karar versin anlamında değil ama burada bir yorum farkı oluyor mahkemenin kararının ne anlama geldiğini ilgili taraf devlet mahkemeden farklı anlıyor mu anlamıyor mu burada infaz konusunda bir zorluk çıkıyor diye bir karar alabilir bakanlar komitesi ve bunu gönderebilir mahkemeye mahkeme tabi bu konuya açıklık getirecek bu 46. maddenin 3. fıkrasında düzenlenen bir opsiyon bir de dördüncü fıkrası var o da bakanlar komitesi diyor bu dördüncü fıkra. bir yüksek sözleşmesi taraf sözleşmeci tarafın taraf olduğu bir davada verilen kesin kararı uygun davranmayı reddetme reddettiği görüşünde ise ilgili tarafa ihtarda bulunduktan sonra komite toplantılarına katılmaya yetkili temsilcilerinin üçte iki çoğunluğu ile alınacak bir kararla ilgili tarafın birinci fıkrada öngörülen yükümlülüğü yerine getirmediği meselesini mahkemeye intikal ettirir. Ee, özetle e, burada deniyor ki bu maddenin başka daha fıkraları da var, bir beşinci fıkra daha var ama e, ona gerek yok. Ee, ilgili devlet e, taraf olduğu bir davada e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından verilen kararı uygulamakla yükümlüdür uygulamadığı takdirde bakanlar komitesi önüne gelen bu meselede kararın uygulanmasını sağlamak üzere ilgili devlete kararı yerine getirmekle yükümlü olan devlete ihtarda bulunur. Ama bu ihtara rağmen yerine getirmeme davranışı ilgili devlet tarafından devam ediyorsa bunu tekrar mahkemeye sorar. Der ki benim bu ihtarlarıma rağmen ilgili devlet e, kararın gereklerini yerine getirmiyor. Ne yapmam lazım? Siz bu kararın yerine getirilmediğini tespit edebilir misiniz? Di diyecek. Mahkeme e, ilgili devletin kendisi tarafından verilmiş olan kararın uygulanmadığını ve dolayısıyla 46. maddenin birinci fıkrasında biraz önce sözünü ettiğim taraf devletin kesinleşmiş kararlara uymayı taahhüt etmesi buradan kaynaklanan yükümlülüğüne aykırı davrandığını mahkeme tespit edecek. Bundan sonra kararı uygulamayan devlet hakkında müeyyide uygulanacak. Müeyyide uygulanması süreci denilen süreç ya da müeyyide yerine şimdi herkes yaptırım demeyi tercih ediyor herhalde. Belki burada daha doğru bir kelime olabilir. Bu çünkü Türkiye'ye kararın gereğini yaptırmak söz konusu. Ama yapmıyor yaptırılamıyorsa bu kararın kararların gereği o zaman işte ne olacak herhalde Türkiye'nin işte bu bakanlar komitesi de dahil olmak üzere Avrupa Konseyi organlarındaki temsili oradaki oy hakkı oraya katılma şeyi ve en nihayet Avrupa Konseyi üyeliğinin askıya alınması hatta belki de bu üyeliğin sona erdirilmesi söz konusu olacak. Şimdi daha fazla uzatmadan bu böyle bir sürece girilmiş bulunuyor en azından Kavala konusunda. Şimdi Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi en son toplantısını 30 Kasım 2 Aralık arasında yaptı ve işlerinde Türkiye'nin de bulunduğu önündeki bazı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının infazıyla ilgili çeşitli kararlar aldı. Türkiye ile ilgili kararlardan Üçü çok bizi yakından ilgilendiriyor. Bunlardan bir tanesi bu aslında konuşmanın da kaynaklarından biri olan ve zannederim başta sözünü ettiğim Cumhurbaşkanı'nın beyanatına da sebep olan konu Kavala'nın derhal tahliye edilmesi ve hakkındaki suçlamaların bir an önce sonuca bağlanarak, karara bağlanarak bu işin sonlandırılması yönündeki karar Avrupa Bakanlar Komitesi'nin Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin bu kararının yerine getirilmediğini tespit ettikten sonra bu konuda artık komite 2 Şubat 2022 tarihinde yapacağı toplantıyla birlikte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giderek bu konudaki ihlal prosedürünü ihlal sürecini başlatacağını söylüyor. Bu karar böyle. Kararda ne vardı onları tekrar hatırlatmama gerek var mı bilmiyorum ama Osman Kavala örneğinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tespitleri bir kimsenin bir suç işlediğine dair kuvvetli bir şüphenin olmadığı eldeki kanıtlara göre böyle bir şeyin söylenemeyeceği. Kaçma şüphesi veya kaçmanın engellenmesi için mutlaka tutuklama şartının da gerçekleşmediği, dolayısıyla Osman Kavala'nın hapiste tutulmasını gerektirecek hiçbir makul şüphe veya maddi bir sebebin bulunmadığını tespit ediyor. Bununla başka bir amaç güdüldüğünü söylüyor Türkiye açısından en vahim olan bu, çünkü taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesinin gereğini yerine getirmek oradaki sözleşmedeki özgürlüklerin korunmasıyla ilgili tedbirler almak, bu özgürlükleri hayata geçirmek yerine, bu sözleşmeyle kendisine verilen devlet olarak verilen bir takım sınırlandırma yetkilerini kavala gibi insanları etkisizleştirmek, yani insan hakları savunucularına gözdağı vermek gibi bir başka amaçla sözleşmeyle de hiçbir şekilde bağdaşmayan bir amaçla kullandığını tespit ediyor, bunu mahkeme söylüyor. Yani bu bir siyasi değerlendirme değil. Bu bir yargı organının Türkiye'yi de bağlayıcı nitelikte kararlar veren bir yargı organının Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet olarak yargı yetkisini ve dolayısıyla kararlarının bağlayıcılığını en üst seviyede kabul ettiği ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün yasama, yürütme de dahil ama daha çok Türkiye'nin mahkemelerini de bağlayıcı şekilde kararlar vermekte olan bir mahkemenin yapmış olduğu bir tespit ve bu bir hüküm. Bu bir e, hükmün e, anlamlandırılması bakımından çok önemli olan bir husus. Ve e, Türkiye bu konuda ısrar ediyor ve e, diyor ki e, bizim mahkemelerimizin yerine geçerek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar veremez gibi sözler duyuyoruz e, politik olarak. E, bunlar siyasi değerlendirmelerdir hukuken. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına Türkiye Cumhuriyeti uymak zorundadır. Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri de uymak zorundadır. Aynı şekilde e, tekraren söylemek gerekirse Selahattin Demirtaş'la ilgili e, verilmiş olan karar da böyledir. Hatta Selahattin Demirtaş'la ilgili verilmiş olan kararın Türkiye Cumhuriyeti'nin yasama ve yargı organları bakımından başka bazı değerlendirmeleri de içerdiğini daha önce Çeşitli vesilelerle söylemiştim. Zaten kamuoyunda da çok üzerinde konuşuldu ve e, konuyla ilgili olanlar biliyorlar. E, yani Selahattin Demirtaş'ın da aynen Osman Kavala gibi suç işlemesiyle ilgili herhangi bir maddi somut şüphe, delil vesaire veya bir kaçma şüphesi yani tutuklanmasını gerektirecek maddi hiçbir dayanak olmadığı halde e, hapiste tutulması gibi bir sonuca mahkeme vardı. E, vardıktan başka gene Osman Kavala e, örneğinde olduğu gibi e, özgürlükleri sınırlandırmayla ilgili Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi Sistemi'nin suistimal edildiğini ve başka amaçlar güdülerek bu kişinin hukuka aykırı olarak hapsedildiğini e, demir parmaklıklar arasında tutulduğunu söylüyor. Hürriyetinden mahrum edildiğini söylüyor. Tabi demir parmaklıklar lafını kullanmıyor çoğulculuğu ve siyasi tartışma özgürlüğünü bastırmaktır deniyor burada mahkeme tarafından. Güdülen başka bir amaç güdülüyor devlet tarafından diyor mahkeme ve bunun da çoğulculuğun ve siyasi tartışma özgürlüğünün bastırılması olduğunu söylüyor. Ve Selahattin Demirtaş'ın, burada daha vahim olan husus bu, parlamento çatısı altında yapmış olduğu ve yasama sorumsuzluğundan yararlanan yani mutlak anlamda dokunulmazlık konusu olan e, konuşmalarının, bunların dışarıda tekrarlanmasından kaynaklanan durumların cezalandırma konusu yapıldığını, kendisinin dokunulmazlığının kaldırılmasıyla ilgili anayasa değişikliğinin de e, hukuksuz olduğunu, çünkü hukuk kuralı niteliği taşımadığını vesaire söylüyor. Çünkü öngörülebilirlik e, hukukta esastır. Bir yasanın öngörülebilirliği olmalıdır. Bu öngörülebilirlik olmadığı için vesaire diye uzun bir gerekçesi var. E, Türkiye buna rağmen, bunlara rağmen e, taşla ilgili kararı da uygulamıyor. E, bu konuyu Bakanlar Komitesi bu son toplantısında e, Mart 22, e, 2022 Mart'ına e, ertelemiş bulunuyor. Herhalde orada da bununla ilgili bir ihlal prosedürü daha başlatılacağı e, anlaşılıyor. Şimdi bir de Üçüncü bir konu var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarıyla ilgili, onların yerine getirilmemesi ile ilgili bir üçüncü konu daha var. O da bu 30 Kasım 2 Aralık arasındaki Bakanlar Komitesi toplantısında ele alınıp karara bağlanmış olan bir konu. Bu da Türkiye'deki tırnak içinde Alevi sorununu ilgilendiren bir karar. Bu karar Cumhuriyetçi Eğitim ve Kültür Merkezi Vakfı, İzzettin Doğan ve diğerlerinin Türkiye'ye karşı açmış oldukları bir dava ve Hasan ve Eylem Zengin'in zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersleriyle ilgili bir hayli eskiye dayanan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir kararı. Bunları toplu bir grup olarak ele alıyor Bakanlar Komitesi evet. ve bu grupta yer alan, bunu bir grup karar olarak ya da bir karar grubu olarak ele alıyor ve bu karar grubunda yer alan hükümlerin Türkiye tarafından yerine getirilmediğini tespit edip meseleyi daha ileriki bir tarihte işte bu yine bir ihlal prosedürüne esas olacak şekilde formüle edip bırakıyor. Bunu daha sonra 2022 içindeki toplantılarında tekrar ve tekrar ele alınacak. Bu konuda ne zaman bir ihlal prosedürü başlatılacak? onu bilmiyoruz ama ondan da ondan önemli olan hususlar var bu e, konuyla ilgili. E, bir defa mahkemenin bu üç e, dava vesilesiyle vermiş olduğu kararlarda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, şunu tespit ettiğini söylüyor Bakanlar Komitesi. Neyi tespit etmiş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi? Devlet yetkilileri, Türkiye Cumhuriyeti'nde devlet yetkilileri Alevi topluluğuna yönelik olarak o topluluğun dini pratiklerine ve ibadet yerlerine yönelik tutumunun devletin insan hakları sözleşmesinden kaynaklanan yükümlülüklerine ters düştüğünü söylüyor. Nedir bu yükümlülükler? Türk, tekrar ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet yetkililerinin Alevi topluluğuna yönelik olarak bazı yükümlülükleri var ve o yükümlülükleri yerine getirmemiş olduğu mahkeme tarafından tespit edilmiş durumda. Hem Cumhuriyetçi Eğitim Kültür Merkezi Vakfı hem İzzettin Doğan ve arkadaşlarının davası hem de Hasan ve Eylem Zengin davasında. Nedir bu yükümlülük? Devlet inançlar karşısında nötr ve tarafsız olma yükümlülüğü nedir? Dini topluluklara kendilerinin özel bir biçimde var olma hakkını tanımakla yükümlüdür. Neye göre? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesine göre. Dolayısıyla bu meseleler üzerinden örneğin Cumhuriyetçi Eğitim ve Kültür Merkezi Vakfı'nda ki meselede elektrik ücretlerinin ödenmesi meselesi öne çıkıyor. Bu yükümlülüğün ortadan kaldırılması hatta geçmişte yapılmış olan ödemelerin de vakfa iade edilmesi ile ilgili bir takım süreçlerin gerçekleşmiş olması gerekiyordu. ilgili mahkeme kararı yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı doğrultusunda bu konuda yeterli adımların atılmadığı ve ulusal yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi mahkemeleri tarafından da bu konuda verilen kararların yeterli tatmini sağlamadığı görüşünde Bakanlar Komitesi dolayısıyla bu konuyla ilgili olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının e, uygulanmadığı e, sonucunu çıkarıyor. E, keza e, biraz daha e, yakından bakarsak, e, beni burada daha fazla ilgilendiren hususlardan bir tanesi, e, Hasan ve Eylem zenginle ilgili olarak, e, zannediyorum bu konuyu 2007 8 o tarihlerdeki yeni anayasa tartışmaları sürecinde de konuşuyorduk. Hatta e, gene adalet ve kalkınma partisinin e, tabi son 20 yıl adamcasını vuran bu iktidarın e, girişimlerinden birisi olarak bir alevi çalıştayları falan yapıldı ama e, anlaşılan hiçbir somut sonuç elde edilmiş değil. E, biliyorsunuz Türkiye'de anayasa gereği zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri var. Ve bu dersler Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ek protokolünde yer alan bir düzenleme var. O düzenlemeye aykırı bulunmuştu. Hasan ve Eylem Zengin davasında. Bu ek protokolün ilk ek protokol bu 1952 tarihli ve Türkiye'yi de bağlayan bir protokol. Bu protokolün eğitim hakkını düzenleyen ikinci maddesi şöyle bir hüküm içeriyor. Hiç kimse eğitim hakkından yoksun bırakılamaz dedikten sonra devlet eğitim ve öğretim alanında yükleneceği görevlerin yerine getirilmesinde ana ve babanın bu eğitim ve öğretimin kendi dini ve felsefi inançlarına göre yapılmasını sağlama haklarına saygı gösterir diyor. Yani devlet ebeveynin çocuklarına nasıl bir dini ve felsefi eğitim verilmesi gerektiğini düşünüyorlarsa ona uygun davranmakla yükümlüdür. Dolayısıyla Türkiye'deki zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi ders pratiğinin bu hükümle bağdaşmadığını ve bunu ihlal ettiğini söylüyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi söylüyordu. Dolayısıyla mesela buradan bir çıkış olarak zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin zorunlu değil seçimli hale getirilmesi ama Türkiye Cumhuriyeti bu yöne gitmedi. Ee, din kültürü ve ahlak bilgisi derslerini de e, gerçekten ismiyle uygun bir biçimde, eskiler ismiyle müsemma derdi, ismiyle müsemma bir biçimde e, gerçekten din kültürü ve ahlak bilgisi şeklinde e, vermiyor. E, buna karşılık belirli bir dini inancın, e, o inancın da devlet tarafından yani devletin Diyanet Teşkilatı tarafından uygun görülen bir müfredat çerçevesinde adeta sunulması ve çocuklara belletilmesi şeklinde veriyor. Buna itiraz eden ebeveynler ise bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararından sonraki süreçte bir gelişme oldu. Ancak kendi dini ya da felsefi inançlarının ne olduğunu açıklamak suretiyle bir seçimlik ders uygulamasına sahip olabiliyorlar. O yüzden Bakanlar Komitesi bu 30 Kasım 2 Aralık arasındaki toplantısından sonra bu konuyla ilgili olarak aldığı karar da şöyle diyor. 2018 itibariyle uygulanan müfredat, din kültürü ve ahlak bilgisi derslerindeki devletin yükümlülüklerine ters düşmeye devam ediyor. Devlet bu müfredatla durumu iyileştirmiş değil. Nedir o yükümlülükler? Hatırlatayım inançlar karşısında nötr tarafsız olma ve din ve mezhep ve diğer inançlar arasında ayrımcılık yapmama yükümlülüğü ve ebeveynin inançlarına saygı gösterme ve çocuklarına ebeveynin kendi inançları doğrultusunda eğitim verme hakkının yerine getirilmesinin önünde bir engel oluşturmama yükümlülükleri çeşitli yükümlülükler çeşitli şekillerde sıralanabilir ve bu dersi almama hakkını ve bakanlar komitesi özel olarak bunu söylüyor. Ebeveynlerin sünni İslam'dan farklı bir inanca sahip olanların veya böyle başka bir felsefeye, başka bir felsefi düşünceye sahip olanların bu dersi almama hakkını kendi inançlarını deklare etmeksizin hiç kimse inançlarını, görüşlerini açıklamaya zorlanamaz şeklinde bizim de anayasamızda bir hüküm var. Dolayısıyla böyle bir şeye zorlanmadan bu dersten çekilme hakkının tanınmış olmasını gerektiğini söylüyor ve bunun hala yerine getirilmediğini belirtiyor. Şimdi öyle anlaşılıyor ki aslında münferit meseleler gibi görünüyor bir taraftan işte Osman Kavala, Demirtaş meselesi. Ama diğer taraftan bu meselenin içindeki mahkemecide de yapılmış olan tespitler, muhalifleri sindirme, çoğulculuğu bastırma, insan hakkı savunucularına gözdağı verme, işte devleti belli bir inanç doğrultusunda ıı, teşkilatlandırma ve bu amaç doğrultusunda da ıı, bir takım dersleri çocuklara, ıı, yani henüz yetişkin olmamış, ıı, kendi tercihlerini belirleyecek konuma erişmemiş ıı, çocuklara, çoğulcu ve objektif bir e, din kültürü ahlak bilgisi vermek yerine belli bir İslam inancını e, aşılamak şeklinde bir endoktrinasyon dersine bunu dönüştürmek vesaire. Bunlar aslında e, müferrit meseleler gibi görünüyor bir taraftan ama müferrit meselelerin ötesine geçen ve Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet olarak kendisini nasıl bir meşruiyet zeminine dayandırmış olduğunu da bize e, ortaya çıkaran bir husus. Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanının e, muhtemelen Kavala e, örneğini esas alarak e, ve biraz da Avrupa Konseyi ile Avrupa Birliği'ni birbirine karıştırarak Avrupa Birliği çünkü bizim hakkımızda karar veremez e, gibi bir ifade kullanmıştı yanılmıyorsam. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının tanınmayacağı yolundaki e, beyanı acaba e, Türkiye bir yol ayrımına geldi ve bunun işareti midir? diye bir soruyu bana sorrdutu. ve İstanbul sözleşmesinden sonra acaba Avrupa İnsan hakları sözleşmesinden de Türkiye çekilmeyi mi planlıyor. Çünkü Avrupa İnsan hakları mahkemesinin Pardon sözleşmesinin 58 maddesi fesi ihbar başlığı altında yüksek sözleşmeci taraf bu sözleşmeyi sözleşmeye taraf olduk olduğu tarihten itibaren 5 yıllık bir sürenin geçmesinden sonra, Avrupa Konseyi Genel Sekreterine 6 ay önceden sunulacak bir ihbarla feshedebilir diyor. Dolayısıyla nasıl İstanbul Sözleşmesi'ni Sayın Cumhurbaşkanı basit bir Cumhurbaşkanlığı kararıyla feshettiyse bunu da feshetme yoluna gidebilir anlaşılan Türk hukuku açısından uluslararası sözleşmenin hak ve özgürlüklerle ilgili bile olsa Cumhurbaşkanı kararıyla feshedilmesinin yolu da İstanbul Sözleşmesi'nin fesiyle açılmış bulunuyor. Bu e, öyle zannedelim ki Türkiye Cumhuriyeti'nin aslında e, temel bir yol ayrımına geldiğini ve e, önümüzdeki süreçte bu yol ayrımının bizi nereye götüreceği konusunda bir politik tercihin de şekilleneceğini gösteriyor. E, umarım insan haklarına dayalı demokratik bir hukuk devleti yolunda Türkiye Cumhuriyeti'ni yeniden sağlam temellere doğru üzerinde inşa etme fırsatını bu defa kaçırmayız. Hepinize iyi günler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.